Bir dakikadan herkese merhaba. Ben Ecem. Son günlerde her yer pembeye boyanıyor. Siz son günlerde bu renge maruz kalırken ben şirkette her gün bu renge maruz kalıyorum. Aramızda 1 metre bile olmayan canım ekip arkadaşım Yaren, hatta şu anda da arkada, sağ olsun her gün başka bir renk yokmuşçasına pembe giyiniyor. Giyim markaları pembe koleksiyonlar çıkarıyor. Google'a Barbie yazdığınızda pembe bir arama motoru sayfasıyla karşılaşıyorsunuz. Barbie filmi yazdığınızda ise pembe parıltılar ekrana geliyor. Bunun nedeni aylardır pazarlanan Barbie filmi. Gelin detaylarına birlikte bakalım. Bu hafta 21 Temmuz'da vizyona girecek film Barbie bebeğe dayanan ilk canlı aksiyon filmi. Barbie ile büyümüş, istediğin her şeyi olabilirsin mottosundan ilham almış her kız çocuğunun hayranlıkla imrendiği bu karakter tam 64 yaşında. Yani dedelerimizle eşit. Hey Ken, bana oradan takma dişlerimi getir dediği günlerdeyiz. Gerçekçi olmayan beden ölçüleri, tüketime özendiren lüks ev, araba ve kıyafetleri konusunda eleştiriler alan karakterin akademik araştırmalarla bazı çocuklarda yeme bozukluğu, ruhsal ve fiziksel problemler ortaya çıkardığı gerçeğiyle karşı karşıyayız. Film yaşadığı mükemmel dünyaya artık uyum sağlayamayan Barbie'nin maceralarını konu alıyor. Margot Robbie tarafından canlandırılan Barbie yaşadığı dünyanın mükemmel kadın imajına yavaş yavaş uzak düşmektedir. Bunu fark eden Barbie yaşadığı dünyadan dışlanır ve kimse onunla iletişime bile geçmek istemez. Kendi dünyasına uyum sağlama çabasından vazgeçen Barbie, insanların yaşadığı gerçek dünyaya bir yolculuğa çıkar. Barbie'nin sahip olduğu özellikler bizim dünyamızda birer avantaj haline gelir. 1 saat 54 dakika süren film macera, komedi ve aile türlerinde öne çıkıyor. Dünyanın dört bir yanında pembe sevgisini arttıran Barbie'nin gündemden düşmemesi farklı çalışmaları da beraberinde getiriyor. Bunlardan biri de ülkelerin farklı kültürleriyle tasarlanmış Barbie bebek modelleri oldu. Gelin birlikte bakalım. Bu gördüğünüz Güney Koreli Barbie benim memlekette estetik yaptırmış gibi çok bir albenisi olmayan standart bir bebek olmuş. Devam ediyorum. Bu gördüğünüz ise Mısırlı Barbie. Hem de harbi. Benim içlerinden en beğendiğim bu oldu. Hem esmer olması hem de altın detaylı aksesuarlarıyla kalbimi çaldı. Hey Barbie! Bu gördüğünüz ise Kolombiyalı Barbie. Ben doğallığı savunuyorum diyen ama estetik kliniklerinin kapısını aşındıran Barbie. Yani günümüzün Cansel Ayanoğlu'su. Bu gördüğünüz ise Kongolu Barbie. Tüm kokoşluğu ile gözümüzü kanatan bu bebeden hiç hoşlaşmadım. Umarım tarzını en yakın zamanda değiştirir. Buna İspanyalı Barbie demişler ama bizim muhteşem yüzyılın Hürrem Sultanı umarım Sultan Süleyman'ın en yakın zamanda bulur. Bu Fransalı bebeğimiz de bebek gibi bebekmiş. Bunu gören Ken'in eli ayağı tutuyor mu bir sormak lazım. Bunu da sıpıtıyoruz.
Ekrandaki de Kuştepeli Barbie.
Ne? Hangisi?
Kuştepe romanları.
Kuştepeli Barbie mi dedi bana? <laughs> Elim ayağım titriyor. Bu ise Rusyalı bir bakışıyla kalp delen Barbie'miz. Bu gördüğümüz de Kübalı Barbie değil, Oryantal Didem. Bunu yarım bırakmışlar <laughs> gibi, hiç Barbie gibi değil. Karşı komşu Fatma teyze daha çok benziyor. Yalan mı? Korkunç. Güle güle Fatma teyze. Bu Afganistanlı Barbie'miz. Bu Barbie ile biraz alışılmışın dışına çıkılmış. Bu güzeller güzeli Barbie'miz ise Peru'yu temsil ediyor. Bu ise Katar Barbie'si. Beynimde sen mi yine aşık Mecnun, sen mi yine vuram şarkısı çalıyor şu an. Gelelim Birleşik Krallığın Barbie'sine. Kraliçe Elizabeth hayatta olsaydı ne derdi kim bilir. Bay bay. Bu dudakların şişkinliğinden konuşamayan Barbie'miz ise Zimbabveli. Zimbabwe futbolcu değil miydi ya? Güle güle futbolcu manita bul. Bu güzellik halis mi dediğiniz türden bir Barbie işte o ABD Barbie'si. Bu bebeğimiz ise Çinli. Hey Ken, Matara Musuko. <laughs> Bu bebeğimiz ise Suudi Arabistanlı. Bu da Çakmaktaş çizgi filminden kaçmış Vilma Çakmaktaş'ın çakması Arjantin bebesi. Görüşürüz. Bu Ukrayna bebesi. Pek benzemiyor ama. Gelelim Sudan Barbie'sine. Bu Sudan. Hep birbirlerine benziyor bu tipler. Bir sonraki Barbie'miz ise İran Barbie'si. Bu da zaten diğer Sudanlara aşırı benziyor. Devam ediyorum. Yunanistan Barbie'siyle devam ediyoruz. Şeye benziyor biraz, Atina modellerine. Gerçi o da zaten şeyde. Bu Barbie'miz ise Senegal Barbie'si. Devam ediyorum. Azerbaycan Barbie'si gördüğümüz gibi komşu memleketimiz. Bize çok benzemiyor ama değil mi?
Türklük akıyor bu kızdan, Türklük.
Bu ise diğer bir komşumuz Türkmenistan Barbie'si. Geldik Arnavutluk Barbie'sine.
Çok şık.
Bu da yurdumuzun Barbie'siymiş. Nerede bizim Türk kızları, nerede pembe saçlı kraliyet ailesinden fırlamış olan Barbie. Bu kız nasıl hamur açsın, mantık haklısın. Nasıl cama çıkıp cam silsin? Yetkililer bu olaya bir el atın. Bu yanda gördüğünüz ise yapay zeka ile bizim yaptığımız ben ve Yaren'in Barbie'si. Türkler işte böyle olur arkadaşlar.
En güzeli biziz aşko.
Hey Barbie, hey Ken. Filmin vizyona girmesine az bir süre kalmışken Barbie çılgınlığı daha ne kadar büyüyebilir derken bir adım da Burger King'den geldi. Ünlü fast food zinciri Burger King Barbie Combo isimli Barbie temalı menüsünü Brezilya'da piyasaya sürdü. Barbie menüsünün içerisinde pembe soslu bir hamburger, tatlı Ken patatesleri ve Barbie Shake with Donut var. Fakat bu menü sınırlı sayıda mevcut ve şu an sadece Brezilya'ya özel.
12 Temmuz itibariyle Brezilya'daki Burger King'lerde satışa sunulan bu menü şimdiden Barbie hayranlarının favorisi oldu. Bizim ülkemize hemen getirmeseniz de olur. Biz bu menüleri seviyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Buram buram pembe bir videoydu. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.